Arkadaşlar S A, bugün yeni aracımız B M W bir on altı dizelle birlikteyiz. İlk önce bir hayırlı olsun alırım.
Her şeyden önce bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Neden dizel? Dizel araç istemiyordun. Traktör gibi çalışıyor diyordun. Hep ön yargılıydın. Nefret ediyordun.
Evet. <clears throat> Güzel, güzel yere değindin şimdi.
Şimdi neden dizel aldın? Yoksa tükürdüğünü mü yaladın?
Bundan değil. Ben dizel arabayı hala sevmiyorum. Bunu sevmememin sebebi daha yüksek sesle çalışması aslında baktığında. Şimdi şöyle bir durum var. B M W'nin bu serilerinde, yani F yirmi diye geçiyor bu araba. B M W F yirmi serilerinde benzinli bir on altı i'ler P S A motor üretimi. Yani Peugeot'un motorunu kullanıyor aslında. Peugeot'un da ürettiği motoru kullanıyor. Ve o motorlar biraz daha kronik yağ yakma problemi var deniliyor. Net olmamakla birlikte daha çok sorunlu olduğu söyleniyor. Bu arabalar turbolu ve yüksek beygirli arabalar. bir altı motor da bunun işte motor bloğu, üst kapağı falan çok önemli. Külbütör çok önemli. Bunlar daha önceki kullanıcısı da sağlıklı kullanmadığında bir on altıda ciddi sıkıntılar olduğunu duydum. Ben de benzinlisine baktım ilk önce. Ama P S A motor
Hı hı. Söylediğin sıkıntılar bunda var mı peki?
yok. İşte zaten şimdi ona geleceğim. Dediğim gibi benzinli motorlar P S A motor olduğu için çok basınca dayanıklı olduğunu düşünmüyorum. Ve alan herkesin de ciddi masraf yaptığını duydum arkadaşlarımdan da. Bunda B M W'nin tamamen kendi ürettiği dört silindir dizel motoru var. N kırk yedi B on altı diye geçiyor bu motor. Bu motor B M W'nin ürettiği en sağlam motorlardan birisi. Hatta bu blok, bu motor bloğu B M W üç yirmi dizelde de kullanılıyor. Zincirli bir motor var bunlarda. Hani triger kayışı yok. üç yirmiden yanlış hatırlamıyorsam düzeltin beni, dört beş milim pistonları ufaltarak bir blok üzerine tekrar aynı pistonları ufaltarak koyuyorlar. Ve üç yirminin motoru zaten biliyorsun Range Rover Freelander'larda falan iki sıfır T R dörtlerde kullanılan motor dört yüz bin beş yüz bin bakımını yaptığın sürece sorunsuz gidiyor. Tabii bunlar önemli olan zincir bakımı. yüz seksen binde bunun zinciri değişmiş. O önemli. Yani zincir sıkıntı bu arada arkadaşlar. Hani uzun ömürlü kayışa göre kopma riski daha az ama bakımını yaptıracaksın. Zamanı geldi mi değiştireceksin. Kafan rahat olacak.
Bakım herkese şart. Sadece kadınlara değil.
Bakımı hele arabaya daha çok şart. Arabanın gönlünü almak <laughs> daha pahalıya mal oluyor. Emin olabilirsin bu konuda. Bu aracımız bu arada manuel. Genelde B M W her zaman otomatik severler. Şöyle bir durum var. Otomatikte de bu arabanın otomatiği yok arkadaşlar. Şimdi herkes yoruma yazacaktır nasıl yok diye. Şöyle yok. Bu arabanın iki bin on dört iki bin on beş yıllarında bir on altı i D serisi çıktı. Bunlarda üç silindirli yine B M W'nin motoru var. Onlarda otomatik var, doğru. Tüketimi baktığınızda mesela derler ya Clio, Fluence, Megane gibi arabalar. Buna baktığımızda yakıt tüketimi ortalama dört buçuk litre, dört litre. Yani çok ciddi rakamlar.
Benim için de bu konu önemli. Biliyorsun cimri bir insanım ben.
Aynen öyle mi? Yakmıyor bu araba.
Sen arabaları ilk gösterince ben hemen yakıt tüketimini soruyorum.
Heh. Aynen öyle mesela. Bu araba yakmıyor. Hatta benim bundan önceki Ibiza'mdan neredeyse benzinli kullanırsan daha az yakıyor, biliyor musun? Ama şu da var.
Allah Allah.
Altını çizeyim. Ee, hemen motoru da bir açıp göstermek istiyorum bu arada size.
Hani bu arabada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bunda e, Eco mod, Comfort mod ve Sport mod diye üçe ayrılıyor. Şimdi bunda Sport modu alırsan, gaza basarsan, yüklenirsen e, bu araç e, az yakmaz. Onu da söyleyeyim yani. <clears throat> Üzerinde B M W'nin aynı şekilde Twin Power Turbo diye geçiyor. Normalde Twin Turbo eskiden çift turbo anlamına gelirdi. Bunda öyle bir şey yok. Tek turbolu dört silindirli bir motorumuz var. Bu arada aracımız iki yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Ayrıca de sıfır yüzünün fabrika verisi on saniye diyor. Tabii manuel olduğu için bu tamamen biraz daha size bağlı sıfır yüzü o noktada. Yani diyorum ya, araç baktığında hatchback bir araba.
Çekilmesi.
Yani ufak işte genelde böyle ama segment olarak da araç bin üç yüz seksen beş kilo arkadaşlar. Yani kocaman gemi gibi bir araba. Bu yüzden yolu falan çok iyi tutuyor. Tabii burada lastiklerinizin de, e, önemi büyük. Hemen bagajına geçelim yavaş yavaş. Aracımızda tabii ki önemli olan bir noktada bagaj. Hani hatchback bir araba. Tabii ki bunda sedan bir bagaj performansı bekleyemezsiniz. Ama üç yüz altmış litre bir bagajı var ve oldukça da bence büyük. Yani, e, dizel olduğu için herhangi bir ekstra bir L P G bir şey yok. İstepne yok bunlarda. Patlamaz lastik koyuyorlar genelde B M W'lere. O yüzden üç yüz yetmiş litre bagajı bence yeterli. Evet, şu an kokpite gelelim bakalım. Kokpitte zaten ekstra bir şey yok. Burada kocaman bir cep var bak, benim hoşuma gitti. Birden fazla aynı şekilde aksesuarlarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Elektrikli camlar ve aynalar burada. Standart kapı kolumuz var. Sol tarafa geldiğimizde burada hemen otomatik farımız, farın yükseklik, alçaklık ayarı ve göstergelerin ışığını ayarlayabiliyorsunuz. Ön arka sisleri de buradan. Sol tarafta yol bilgisayarı ve sinyallerimiz var standart. Burada hız limitör var. Bunu harici hız limitleyici, hız sabitleyici yapabiliyorsunuz. Gerek duyana ekstra para verip yaptırabilir. Sol tarafta radyonun multimedya tuşları var. Standart basic bir göstergemiz var. Hayalet mayalet hiçbir şey yok bunda. İyi, ben analog seviyorum bu arada. Hayalet de hani sevdiğimi söyleyemem yani. O da ayrı mesele. Hemen şöyle kumandamızı da gösterelim. Standart B M W kumandası. Bir kere bastığımızda kontağımızı açmış oluyoruz. Teybimiz, meyimiz hepsi devreye giriyor. Klima otomatikman açılıyor bunlarda. Araba her zaman buradaki Eco Pro'da başlıyor nedense. Bir kere daha bastığımızda aracımızı çalıştırmış olduk. Şu an yakıt tüketimine size birlikte bakmak istiyorum. Ne kadar yakıyor. Şimdi ben yeni aldığım için birazcık rahat davranmış olabilirim. Ondan dolayı birazcık fazla yakmış olabilir. Şimdi depoyu zaten fullledik. Ne kadar yaktığını ben size ayrı bir videoda, short videosunda söyleyeceğim. Fullledikten sonra yüz otuz kilometre gittik. Bakalım şu anlık yakıt tüketimimiz ne kadarmış? yedi yüz yirmi kilometre daha gider diyor. Ortalama yedi nokta iki yakmışım ama ben arkadaşlar ciddi ciddi hani deniyorum <laughs> arabayı şu an, onu da söyleyebilirim. Hani sol tarafa geldiğimizde zaten standart bir radyomuz. Burada hatta klimamız. Burada D S C, antipatinaj önleyici falan filan cartçurt dediğimiz şey. Burada da sport mod. Şöyle bastığımızda işte Aracı konfor modu alıyor, sport modu alıyor. Buna göre ama şu da var. Mesela manuelde e, bu tepkime ben değişmez diye düşünüyordum ama değişiyor arkadaşlar. Hani manuelde de bu tepkime ciddi değişiyor. Radyoya baktığımızda işte standart bir aynı şekilde iDrive mı deniyor buna artık, normal bence bir joystick deniyor. Bu joystickle menüye bastığınızda hatta aracın genel bilgilerine de bakalım şöyle. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Mesela araç bilgisayarına girdiğimizde yedi nokta iki litre yakmışız aşağı yukarı. Şu an ben biraz fazla yakıyorum, onu söyleyeyim yani diyorum. Hani daha yeni aldığım için deniyorum aracı. Ama hani bu aracı nasıl karar verdim, e, parçası nasıl, yedek parçası nasıl, bunların hepsi hakkında bilgiyi yolda vereceğim arkadaşlar. O zaman yola geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz de yola çıkalım. Arkadaşlar videomuza başlarken ufak bir uyarı vereyim. Mikrofonda olan sıkıntıdan dolayı gerisini bu şekilde dublaj olarak devam edeceğiz. Aynı şeyleri tekrar tekrarlayacağım. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bu arabalarda yapılan bir yanlış var. Debriyaja basıp hemen tek tuşa basıp aynı şekilde arabayı çalıştırıyorlar. İlk önce herhangi bir debriyaja frene basmadan bir kere bu tuşa bastığınızda kontak açık oluyor. İlk önce kontağı açın, bu ısıtma bujileri ısıtsın, dizel olduğu için kendine gelsin, araba toplasın. Ondan sonra ekrandaki tüm uyarı ışıkları kapandıktan sonra tekrar aynı şekilde marşa basın ve çalışsın. Bunun sağlıklısı bu şekilde arkadaşlar. Aracın genel olarak baktığımızda iç açısı, daha doğrusu görüş açısı oldukça iyi. Emniyet kemerimizi de takmadan <laughs> yola çıkmıyoruz. Bu önemli, zaten vangır vangır ötüyor. Aracın ön camı birazcık basık, fark ettiyseniz bu birazcık daha aerodinamik yapısıyla alakalı olan bir durum. E, çünkü dediğim gibi bu aracın rüzgarı alması lazım. İki tane aynı şekilde orta ışığımız bulunmakta. Bir ön tarafta, bir de misafir yolcularımız için arkada. Orta kolçağın bazılarında üstünde kapak var, bunda yok. E, araştırdığım kadarıyla bazılarında var, bazılarında yokmuş. E, ama bu paketle alakalı da olabilir diyorlar. Bundaki geri vites sensörü, dijital klima, park sensörü ve yağmur sensörü aynı şekilde var, bilginiz olsun. Yola çıkarken genel olarak şunu söyleyeyim, aracın kullanımı oldukça rahat. Altı ileri şanzımanı, kemikli bir vites geçişleri var. Ve direksiyonu biraz daha kullanıma göre sert diyebiliriz diğer araçlara göre. Ama sportif kullanım olduğu için daha sert olması bu noktada normalde diyebiliriz. Şimdi aracın aynı şekilde herkes şunu diyor, işte B M W bu, parçası pahalı, parçası pahalı, aman farklı arabalar alayım gibi gibi, hani korkulan bir şey bu. Şimdi aracın parçası pahalı derken evet, dış aksesuarına baktığınızda işte farı, sinyali gibi gibi ürünleri pahalı gerçekten. Ama diğer yönden baktığımızda da e, motor aksamı ve diğer aksamları o kadar da pahalı değil. Yani bahsettiğinizde bir Toyota, Volkswagen, Seat grubuna bakın. E, diğer Alman olarak Opel grubuna bakın. Gerçekten parçalarının pahalı olmadığını göreceksiniz. Hemen örnek birkaç tane parça söylemek istiyorum size. Debriyaj seti F yirmi yedi bin beş yüz T L. Bilginiz olsun.
Vakum pompası on bin T L. E, interkol radyatörü dört bin dört yüz T L. Kısaca böyle hani lazım olacak olmayacak parçaları da ufaktan böyle bir bilgi vermek istedim size. Hani ön takım gibi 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 hiçbir parçası diğer araçlardan ütopik pahalı değil. Ama tabii şurada bunu da söyleyebilirim size. E, Borusan diye bir durum var. Borusan'da gidip bir şey yaptırdığınızda oldukça tüm fiyatlar yüksek. Hani şu an sırf yağ değişimi, bakım değişimine bile yaklaşık yirmi altı yirmi yedi bin lira bir bakiye istiyorlar. Ama bunu zaten serviste yapabilirsiniz. Yani örnek veriyorum şimdi sanayi şu an o kadar pahalı ki arkadaşlar. Sadece sis farlarını değiştirmek istedim ben. Sis farlarının içindeki ampulü değiştirmek istedim. Adam e, bir ampule yedi yüz lira bir fiyat istedi. E, bin lirada tamponun sökmesi takması var abi diyor. bin yedi yüz liraydı ve bunu ben short videomda da var. Bunu kanalıma abone olun, muhakkak takip edin. E, ben kendim iki yüz yirmi beş liraya alıp yine Python marka kendim taktım. Ve çok da basit oldu. Birazcık elinizden bu noktada iş gelmesi de daha güzel olur. Abi birazcık da yolun kenarında dur be. Araç aynı şekilde D S C'yi kapattığınızda oldukça da güçlü aslında, onu da söyleyebilirim ve şanzıman oranları çok güzel. Yani altıncı viteste yüz kırk kilometre ile giderken bile yaklaşık iki bin devirde beş litre gibi rakamlar yakabiliyorsunuz. E şimdi e, şunu da değineyim. E, bu aracı almadan önce baktığım arabalar arasında Fluence vardı, Megane vardı, Opel Astra vardı gibi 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 çok araba vardı. En son e, babamla bu arabayı almaya gittiğimde şöyle bir olay oldu. E, babam işte yeni model araba alalım, yeni model araba alalım diyordu. Ve e, aynı gün cumartesi çıktık, bir tane iki bin yirmi iki model bir sıfır T C Clio'ya bakmaya gittik arkadaşlar. Araç elli yedi bindeydi, altı yüz elli bin T L fiyatı vardı. Yine değişensiz boyalıydı. Kaput tavan bagaj orijinaldi bu arada. Neyse baba dedim al dedim, sen kullan bakalım hani. Sen dedim bir dene bakalım. Aldım, şu araba benzinli olmasına rağmen üç silindirli, aşırı sesli çalışıyor. İçi çok dar. Sonra araç bir sıfır turbo ve gitmiyor, yokuş çıkmıyor yani gerçekten. Gaza sonuna kadar bastığınızda bile araba deviri böyle yavaş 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 çıkartıyor böyle. Babam dedi ki ya oğlum dedi bu arabada bir sıkıntı mı var, niye gitmiyor? Yok dedim baba dedim bu dedim hani orijinali bu. Normali bu aracın. Hani sonra biraz da yağmur yağmıştı. Yerlerde ıslaktı. Biz yüz yüz ona çıktık böyle arabayla. Araba birazcık geziyor. Hani babam dedi ki oğlum dedi, bu araba niye böyle dedi. Dedim baba ne bekliyorsun? Şimdi bu Clio'nun sıfırı bir nokta üç milyon. B M W'nin sıfırı iki buçuk milyon. Yani iki bin on üç olması arabanın eski olması çok dedim şey fayda etmiyor. Yani şöyle bir durum var. B M W eski araba, hızlı araba, arkadan çekişli araba. Bu arabalarda alacağınız kişi en azından bir iki yıl kullanıcısı olsun arkadaşlar. bir iki yıl kullanan birisi olsun. Aracın bakımını yapan birisi olsun. E çünkü bu araçlar seri araç ve hor kullanım yaptığınızda ve düzenli bakımını yapmadığınızda ciddi canınızı sıkar bu araç. Mesela benim dikkat ettiğim bir şey biraz önce aslında gösterdiğim sport modu. E, araçta üç tane mod var dediğiniz gibi. Ve ekonomik, sport ve aynı şekilde konfort olarak. Sport modla ekonomik modun ben aslında çok farklı olmayacağını düşündüm. Manuel arabada çok fark etmeyeceğini düşündüm.
Ama ciddi bir şekilde bu arada gaz tepkimesi değişiyor. Mesela bu da hoşuma gitti ama şu da var. E, ne kadar çok gazlarsanız o kadar çok ciddi yakıyor. Hani on on iki litreleri gazlayarak görebilirsiniz. Neyse bu aynı şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Babam dedi ki oğlum dedi, bu arabayı ben beğenmedim dedi. Baba dedim işte ben de beğenmedim. Sorun orada. Şimdi herkes hız olarak şunu düşünüyor. Ya abi ralli yapmayacağız ya. Abi ralli yapmak değil konu. Ailemle yokuş yukarı yani köye gidiyorum. Bir yokuş çıkıyorsun. Araba dört kişi, bagaj dolu. Ve ciddi sorunlar yaşarsınız. Arabada dört üç iki bir düşersiniz. Hani biri düşmesen bile üç iki düşersin. Ve şöyle bir durum var. Yol tutuşu viraja giriyorsunuz arkadaşlar. Bu can sağlığıdır. Araba bin üç yüz seksen kilo ağır ve farklı markalara baktığınızda e, tabii ki bir fiyatına göre bakıyorsun. Buna istinaden diyorsun ki o arabaların gerçekten yani B M W Mercedes yapmış. Bir tane Mercedes A yüz seksen vardı, onu kaçırdım. O uygun fiyata geldi, bir günde gitti, onu saymıyorum. Hani ondan sonra yeni model takıntısı olan babam bile dedi ki ya Taygun haklıymışsın dedi. Arada çok ciddi fark var hani. Arkadaşlar bu yani frene bastığında biri yüz metrede dururken biri yetmiş metrede duruyor. Bu çok önemli. Hani viraja girmek, ben viraja girenin ralli yapın demiyorum ama acil bir durum oldu. Sağa sola kaçman gerekti. Burada can güvenliğini işte bu araç sağlıyor o noktada. Bu yüzden çok ciddi fark var. Ama yine diyorum hani bu araçlarda geçmişi önemli. Mesela benim aracımın ön kaput, ön panel, ön çamurluklar tamamen boyasız. Bırakın sök takı değişeni. Ve bu arada piyasada çok dolandırıcı olmuş. Yani adama diyorsun ki abi ön kaput orijinal mi diyorsun? Orijinal abicim diyor. Bir gidiyorsun araba ön panel, ön kaput sök tak. E orijinal kaput diyor. Niye söküldü takıldı o zaman diyorsun. Anlatamıyorsun derdini. E, bu yüzden aynı şekilde e, yeni model e, yani Egea var, Clio var, birçok araba var, Citroen C birler, Elsev'ler, Peugeot üç yüz birler, çok araba var bu fiyatlara alabileceğiniz. E tabi biraz daha gençliğimizin verdiği şey biraz daha güzel gözükmesi, hem sportif olması, her yönden baktığınızda B M W bu konuda gerçekten önde. Yani eski model olması hem içi olsun hem dış görünüşü olsun asla sizi üzmüyor. Sadece bakımlısını almakta fayda var. Bir de internetten araştırmakta fayda var. Tabii ki bunların kronik sorunları ne? E, alacağınız kişi daha önce bakımını yapmış mı? Neleri değiştirmiş? Bunlara dikkat ettiğiniz sürece sizi üzmeyecek bir araç. Tabii ki bir şey durum var. E, yani düzgün kullanmakta fayda var. Düzgün kullanandan, bakımını yapan, e, böyle bir insandan almakta fayda var bu aracı. Yoksa şu an aynı şekilde arabanın bir eksi yönünü ben göremiyorum. Sadece dediğim gibi manuel olması. Otomatiği dört silindirlerde değil üç silindirlerde var. O da dokuz yüz, o da alınır bu arada ama dokuz yüz elli bin lira gibi fiyatlara çıkıyor. Yani altı yüz elli binlerde, dokuz yüz elli binlerde, üç yüz bin lira sırf otomatik olması için vermek bana çok sağlıklı gelmedi. Dediğim gibi bunu ayrıca N B T ekran takanlar var. otuz bin T L tutarında. Orijinal burada navigasyon falan her şey burada etkileniyor. Çok güzel oluyor. Ama çok yüksek fiyat bence. Bir aylık maaşı ve N B T ekrana benim için vermek uygun değil. Ayrıca dediğim hayalet gösterge yapabilirsin, o yapabilirsin. B M W birazcık böyle oynamaya da açık bir araba aslında. Aksesuar istiyor, aksesuar yakışıyor arabaya. E, tamamen bu fiyat performans bütçeyle alakalı bir durum. Ama şu ana kadar dediğim gibi arabayla eksi gördüğüm tek nokta şunu diyebilirim. Ses sistemi kötü.
Orijinal kolonları patlak olmamasına rağmen çok kaliteli bir ses vermiyor. Yüksek sesle bozuyor. Belki patlaklık da vardır. Bu da ufak rakamlarla dört tane kolon alıp e, takabilirsiniz aslında. Öyle bir durum da var. Yani bunda bir eksi demek doğru mu olur? Tartışılır. Ekstra olarak hani biraz dediğim gibi sesli çalışıyor. Ses yalıtım bu arada oldukça iyi. Onu da söyleyebilirim size. Hani gerçekten Almanlar bu konuda yapmış. Direksiyona hız sabitleyici takan var. E ben sordum beş bin liraya direksiyon değişmesi gerekiyor. Tuş ekleniyor. Yapılabiliyor. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Yapamayacağınız ekstra bir durum yok. Yedek parçası bu arada hem Türkiye'de hem yurt dışında bulunuyor. Ama bir ledli far takmak isterseniz tanesi otuz iki bin lira, altmış bin lira farlar geliyor. Yani dış aksesuarları bu arabada önemli. Düzenli olarak yağına suyuna bakacaksın. Düzgün kullanacaksın, bakımını yapacaksın. on numara araba kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa muhakkak videonun yorumlarına belirtin. Elimden geldiği kadar cevap veririm. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.